Şimdi yolcu sayısında bir artış var Türk Hava Yolları tarafında. Yolcu sayısında bir artış söz konusuyken burada birim gelirlere düşmüş. Yani bu ne demek? Yolcular artıyor ama hava yolları tarafı, yani özellikle sektör anlamına incelediğimiz zaman rekabet yoğun bir sektör. Rekabet yoğun bir sektör olduğundan dolayı da burada birazcık da marjların kısıldığını, kâr marjının kısıldığını görüyoruz. Bu ne demek aslında baktığımızda işte birim gelirin düşmesi demektir. Diğer noktaya baktığımızda bilet fiyatlarının düşmesi demektir aslında. Bundan dolayı da aslında birazcık daha bilanço tarafında baskı karşımıza geldi. Tabii ki havalimanlarındaki maliyetler de bilançosuna baskı oluşturan unsurlardan bir tanesi ki bunun yanında baktığımızda şirketin son bilançosu FAVÖK tarafı beklenti üzeri olarak karşımıza geldi. Bu olumlu nokta. Ama burada bizim dikkat etmemiz gereken nokta şu olacaktır. Satışlardan maliyeti çok artmış. Yani maliyetlerin artmasının sebebi de şu. İşte akaryakıt tarafı artmış, personel tarafı artmış, yer hizmetleri ciddi bir şekilde artmış, bakım tarafı artmış. Burada tabii ki doğal olarak bilet fiyatları da inince, yolcu birim gelirleri de aşağı gelince tabii ki de bilançosu anlamda bir baskı karşımıza geldi. Şu zaten bu beklenen noktalarda, bu beklenen noktayı birazcık da Türk Hava Yolları tarafında bir fiyatlamayı gördük ama şimdi Türk Hava Yolları tarafında özellikle en yavaş olacak sezona giriyoruz. Yani işte kış ayları. Kış ayları genelde bu şirketlerin durgun geçen zamanları olarak karşımıza geliyor ki işte son çeyrek ve birinci çeyrek bilançonda hep bu sebeplerden ötürü baskı bizim karşımıza geliyor. Ki bu sene de incelediğimiz zaman da özellikle işte personel giderlerinin çok ciddi etkilemesi, yer hizmetlerinin ve bakım tarafını çok ciddi bir şekilde etkilemesi demek burada bilançoda bir baskı veya rekor bilanço gelmemesine sebebiyet verdi diye toparlayalım.